Merhaba, bugün logaritmik fonksiyonlar işleyeceğiz. Büyük ihtimalle birkaç videoya biter logaritma ve diziler. Önce logaritmayı anlatayım bir bitireyim de. Şimdi kısa sürecektir büyük ihtimalle, çok bir şey yok zaten. Logaritmada birkaç tane özellik var ama bu sene çıkan soru gayet iyiydi. Yani onun logaritmayla yani kısa bir kısmında logaritma vardı aslında. Hani genel olarak düşünmeyi gerektiren bir soruydu. Bence güzeldi o soru. Ben beğenmedim yani. Beğendim yani o soruyu. Üstel denklemler tabanı birden farklı pozitif. Bunu zaten hani 2 üzeri x, 3 üzeri x ama birden farklı olacak. 1 üzeri x her zaman 1 olduğu için x'e verdiğiniz değere göre değişmediği için 2 üzeri x, 3 üzeri x gibi birden farklı pozitif gerçel. Bir de pozitif olacak. Üs olarak bulunduğu logaritmik fonksiyonların özellikleri kullanılır. Bunu biliyorsunuzdur zaten. 2x eşittir 3 diyeceğiz. Bu zaten x eşittir 3 bölü 2. Şöyle yapalım. 3 bölü 2. Böyle küme işareti yaptım. Bunu x eşittir 1. Şöyle yapabilirsiniz. Burada 3 üzeri 2x artı 1 eşittir 3 üzeri eksi 3. 2x eşittir eksi 4. X eşittir eksi 2. Buraları hızlı geçiyorum zaten biliyorsunuzdur. 1 bölü 5'in x üzeri x artı 7. kuvveti 5 üzeri eksi x eksi 7 eşittir 5 üzeri 3 dedik. Eksi x eşittir 10 dedik. X eşittir eksi 10 dedik. Bunlar zaten basit örnekler hani. Bunu niye verdiğini de anlamadım ama bu 2 bölü 3'ün 4x'inci kuvveti 2 bölü 3'ün x artı 1. kuvveti x artı 1 eşittir 4x x eşittir 1 bölü 3 gelecek. 1 bölü 3 şöyle yapalım. 2x. Burada da hani artık basit örneklerden biraz daha karmaşık örneklere geçiyor. Şimdi burayı 2 üzeri 2x bölü 16 olarak yazalım, eşittir 3. 2 üzeri 2x eşittir 48 diyeceğiz. Sonra burayı 2 üzeri 2'nin x'inci kuvveti eşittir. Yani 4 üzeri x eşittir 48 ise burada artık logaritma almamız gerekecek. 4 üzeri x artık bunun da logaritma 4 tabanında 48 yapacak, eşittir x diyeceğiz. Bunu sonrasında anlatacağım ama böyle bir sonuç gelecek yani. Hani bunu sadeleştirmek istesek nasıl yaparız? Gerek yok şimdi. Neyse. Şimdi e üzeri 3x, burası da e bir sayı. Hani daha orayı vermemiş. Niye böyle başladığını anlamadım. E sayısının ne olduğunu vermeden gidiyor yani. Böyle garip yap. Şimdi burada e küpün x'inci kuvveti eşittir 5 diyeceğiz. Logaritma e küp tabanında 5 olacak, eşittir x olacak. Şimdi şunu da 1 bölü 3 olarak atabiliyoruz. Logaritma özelliklerine geçmedi ama logaritma e tabanında 5 olacak, eşittir x.
Şöyle yani. Çözüm kümesini bulunuz dediği için şöyle şurayı da alalım da yanlış olmasın. Şurası da 1 bölü 3 logaritma e tabanında 5. Evet, burası da şimdi 6x bölü 6 eşittir 2x, 2 üzeri x çarpı 2, 6 üzeri x eşittir 2 üzeri x çarpı 12. Burayı da bölü olarak atarsak 3 üzeri x eşittir 12 diyeceğiz. Bunlar üslü sayılar zaten, TYT bilgisi. O yüzden logaritma 3 tabanında 12 eşittir x diyeceğiz. Daha logaritma özelliklerine gelmedim ama ne yaptığımı az buçuk anlamış olmalısınız. Logaritma 3 tabanında 12. 10 üzeri x bölü 10 eşittir 5 üzeri 2x çarpı 5. 10 üzeri x eşittir 50 çarpı 5 üzeri 2x dedik. Şimdi şunu da şöyle yazalım. 50 çarpı 50 çarpı 25 üzeri x olarak yazalım. Burası da 10 üzeri x olacak. Şimdi şunu şu tarafa atalım, bunu bu tarafa atalım. Yani kötü bir sayı gelecek ama 2,5x 2,5 üzeri x eşittir 50 gelecek. Buradan logaritma 2,5 tabanında 50 gelecek. Garip bir sayı geldi yani. Yani tam sayı da şey de değil. Garip yani. X değeri bu. Şimdi buraya çözüm kümesini bulurken değişken değiştirme yapacağız. 3 üzeri x'e u diyelim mesela. İntegralde de yapmıştık. U kare eksi 7u artı 12 eşittir 0. U eksi 4 u eksi 3 diyeceğiz. 3 üzeri x eşittir 4. Bir de 3 üzeri x eşittir 3 diyeceğiz. Buradan 1 gelecek. Buradan logaritma 3 tabanında 4 gelecek. Ne yaptığımı az buçuk anlıyorsunuzdur zaten. Logaritmayı bildiğinizi düşünüyorum. Burada da e üzeri x'e u dersek u kare eksi u eksi 7 eşittir 2u artı 3. Bunu bu tarafa atarsak u kare eksi 3u eksi 10 eşittir 0. U eksi 5'e u artı 2 diyeceğiz. E üzeri x eşittir 5. E üzeri x eşittir eksi 2. Sonra logaritma e tabanında. Şimdi bunun özel ismi ln ama ln yazmayacağım şimdilik. Logaritma e tabanında 5 olacak. E tabanında 5 virgül logaritma e tabanında eksi 2 olacak. Bunun çözüm kümesi.
Ama böyle bir şey olmaz. Şu çözüm kümesi iptal. Çünkü logaritmanın içi sıfır olamaz. Hani içindeki şey sıfırdan küçük olamaz. O yüzden gitti. Hani o çözüm kümesi gitti ama sonrasını anlatacağım hani. Oranın neden gittiğini logaritmada daha iyi şey yaparsınız. Hani burada da öyle bir hata yaptık mı? Yapmamışsa şimdiye kadar öyle bir soru çıkmamış ama logaritma e tabanında 5 sadece. Çünkü e üzeri x eşittir eksi 2 olamaz. Bir sayının üstüncü kuvveti logaritmanın tanımı gereği iç taraf. Bunu logaritma şeklinde yazdığımız zaman logaritma e üzeri eksi 2 yapıyor. Eşittir x yapıyor. Böyle dediğimiz için logaritmanın içi sıfırdan büyük eşit olmak, büyük olmak zorunda ya da büyük eşit. Burasını da artık geçiyorum. Bunu da geçeyim. Bitti. Evet, şimdi geldik logaritmik denklemlere. Üstel fonksiyon bitti zaten. Hani taban grafikle de gösterseydi daha güzeldi ama neyse. Şimdi fx büyüktür 0 olmalı, 0 eşit de olamaz. Şimdi şöyle demiş, fx eşittir gx ise şöyle fx büyüktür 0 ise ve gx de büyüktür 0 ise içler birbirine eşittir. Zaten bunu tahmin edebilirsiniz. Fx büyüktür 0 olacak, gx de büyüktür 0 olacak. Yani fx eşit değildir 1 olacak. 1 olursa şöyle olur. Bunun grafiğini çizdiğimiz zaman her zaman 1 geleceği için sabit bir şey gelir. O yüzden onun taban 1 olamıyor. Logaritma fonksiyonunun tanımı böyle. Yoksa hani siz de bir fonksiyon uydurursanız, buna uygun bir şekilde tanımlamalar yaparsanız, matematikte kabul görürse sizin de bir fonksiyonunuz olabilir. Logaritmayı böyle tanımlamışlar. O yüzden bu tanımlara uymak zorundayız açıkçası. Şimdi burası 8. Şimdi logaritmalı denklemler nasıl çözülür onu anlatacağım. Şöyle ben bir slayta daha baktım. Hani orada logaritmanın girişiyle ilgili bir şey vermiş mi diye. Direkt böyle başlamış yani logaritma nedir falan diye bir şey yok. O yüzden logaritma içinde logaritma şu demek yani aslında hani şimdi göstereyim. Logaritmanın tanımını yapmayacağım. Vazgeçtim şu an hani. Bildiğinizi varsayacağım biraz. Şimdi burada şunu üs olarak atarsak 8 eşittir 5 üzeri x eksi 7 5x eksi 7 x buradan 3 gelecek. Böyle yani. Bunun cevabı 3 ama şunu şöyle yapıyoruz. Logaritma tabandakini şuraya atıyoruz. Üs olarak atıyoruz. 2 üzeri 3 olarak şu taban olacak. Burası da üs olacak şekilde atıyoruz. Ve o zaman 5x eksi 7'yi elde ediyormuşuz. Öyle yapıyoruz. Burası da şimdi niye böyle şeyler hemen veriyor ki anlamıyorum yani.
Çok kötü bir slaytmış bu arada. Logaritma özelliklerini falan vermemiş ama şimdi logaritmada şöyle bir özellik var. Ben burada hatırlatmışken vereyim. X artı 2 burada verdiği gibi bir şey yaparsa içleri çarpmamız gerekiyor. Sonra aynı tabanda yazabiliyoruz. Şöyle. Logaritma x artı 2. Burada ekside de bölme yapıyoruz bu arada. Artıysa çarpma, eksi ise bölme. Böyle yapacağız. Logaritma x artı 2 bölü x eksi 3. Şöyle. X artı 2 bölü x eksi 3 eşittir 1. Şöyle. 1 değil. 10 tabanı olduğu için burası 10 olacak. Eğer logaritmada hiçbir şey vermeden örnek vermiş. Bu da mal mı ne ya? Mal galiba bu slide. Milli Eğitim mal. Yapamıyorlar. Şimdi x artı 2 eşittir. Hiçbir şey vermediyse 10'dur taban. 10x eksi 30 9x eşittir 32, x eşittir 32 bölü 9, garip sayılar geldi. Neyse. Şimdi logaritmada şöyle bir şey daha var. Niye logaritmanın Neyse o zaman bunu biraz soru çözümü gibi düşünün. Çünkü slaytlar çok kötü olduğu için hiçbir tanım vermemiş. Direkt denklem çözme yapıyor. Logaritmada özellikleri vermemiş. Bunu ayrıca vermesi gerekiyordu aslında ama neyse çözelim. Şimdi burada tabanı indirebiliyoruz. Bence bir çözüm olarak şu an logaritma işlemiş olmalısınız zaten, biliyorsunuzdur. 2 logaritma 3x eşittir logaritma 3 tabanında 9x diyeceğiz. Şunu tekrar atalım. Gerek yokmuş. Logaritma 3 tabanında x kare eşittir logaritma 3 tabanında 9x. X kare eşittir 9x diyeceğiz. X eşittir 9. X eşittir 9'muş. Bunu soru çözümü olarak düşünün bence. Logaritma 2 tabanında x artı 1 bölü 2 1 bölü 2 logaritma 2 tabanında x eşittir eksi diyeceğiz. Logaritma 8 tabanında x ya da şunu şöyle yazalım. 1 bölü 3 logaritma 2 tabanında x. Şimdi şurası 1 bölü 6 yapacak. 1 bölü 6 logaritma 2 tabanında x eşit artı logaritma 2 tabanında x artı dedim. Eşittir 7 bölü 2 dedim.
Şimdi şunları toplarsak 7 bölü 6 yapar. Logaritma 2 tabanında x eşittir 7 bölü 2 diyeceğiz. Şunlar giderse logaritma 2 tabanında x eşittir. Niye bu kalem kötü yazıyor bugün ya? Logaritma 2 tabanında x eşittir 3 çıkacak. X eşittir 8 çıkacak burada. Şimdi çözüm kümesini bulunuz. Bunu bu tarafa atarsak. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Hani şurada verdiğim kurallara riayet etmeyen bir sonuç çıkarsa onu çözüm kümesinden çıkarmamız gerekiyor. Fx küçüktür 0 olamaz. Mesela burada öyle bir şey var mı? Mesela şöyle yazalım. 30 artı x büyüktür 0 olacak. O kesin. Net. X büyüktür eksi 30 olmak şartı var. X kare eşittir 30 artı x dedim. X kare eksi x eksi 30 eşittir 0. X eksi 6 x artı 5 eşittir 0. X eşittir 6 ya da x eşittir eksi 5. Bu tanıma bir bozukluk olmadı ama şurası tutmadı mesela. Taban eksi 5 olamaz. O yüzden x eşittir 6. Sadece bunun çözüm kümesi. Şuraya baktığınız için logaritma fonksiyonu tanımlı değil burada. O yüzden biraz soru çözüm gibi oldu ama neyse. Burayı 9 diyelim. Eşittir 6 artı logaritma 3 tabanında 5x artı 2. Bunu da şöyle yaparsak 3 üzeri 3 eşittir 5x artı 2, x eşittir 5 çıkacak burada. Şuraya. Yani logaritma işlemlerini biliyorsunuzdur zaten. Şunu direkt dışarı atarsam 36 eşittir 35 artı logaritma 3 tabanında 2 artı log 4 6 eksi x. Şimdi bunun hepsinin tanımlı olabilmesi için 6. Şimdi önce bir çözeyim. Riayet etmeyen bir şey çıkarsa çıkarırım. Şimdi 1 eşittir logaritma 3 tabanında 2 artı logaritma 4 tabanında 6 eksi x. Şunu bir daha attım. 3 eşittir 2 artı logaritma 4 tabanında 6 eksi x dedik. 4 eşittir logaritma şöyle. Şöyle yaptım. Şunu attım şu tarafa. 1 eşittir logaritma 4 tabanında 6 eksi x. 4 eşittir 6 eksi x'ten x eşittir 2 geldi. Herhangi bir tanımsızlık oluşturmuyor. O yüzden x eşittir 2. Sadece bunun çözüm kümesi. Çok hızlı gidiyor gibiyim ama hani neyse. Şimdi Şimdi bunu şöyle yapabiliriz. Logaritma 3 tabanında x olarak sadeleştirebiliyorduk. Logaritma 3 tabanında 4x. Bunları toplarsak logaritma 3 tabanında 4x kare yapacak. Eşittir 2. 9 eşittir 4x kare. X eşittir 3 bölü 2 diyeceğiz. Bunun grafik çizmesini falan bir şeyi hiçbir şey vermemiş. Yani Milli Eğitim yine yapmış yapacağını. Burada şimdi burada buna a dersek buna 1 bölü a diyebiliyorduk. Taban değil hani tabanları ters çevirince bölme olarak olduğu için a artı 5 bölü a eşittir 6 diyeceğiz. A kare artı 5 bölü a eşittir 6. A kare eksi 6 artı 5 eşittir 0. A eksi 5'e a eksi 1 dedik. Şimdi a eşittir 5 ya da a eşittir 1. A'ya ne demiştik? Logaritma 2 tabanında x artı 2 eşittir 5 olsun. X buradan 33 çıkar. Yok. X buradan 30 çıkar bir. Bir de 1 verirsek a'ya. Buna şuraya 1 diyelim. X eşittir 0 da olur. Şöyle 30,0. Şimdi 4 log 3x demiş. Artı 4 bölü 4 log 3x. Yine buraya a diyelim. Buraya a diyelim. A artı 4 bölü a eşittir 5. A kare artı 4 bölü a eşittir 5. A kare eksi 5a artı 4 eşittir 0 gelecek buradan. A eksi 4'e a eksi 1. Buradan a'ya 4 ya da a 1 olacak. Sonra a'ya ne demiştik? 4 tabanında 4 üzeri logaritma 3 tabanında x demiştik. Bu eşittir 4 olacakmış mesela. Üstün 1 olması lazım. Logaritma 3x eşittir 1 ise x eşittir 3 çıkar. Ya da şöyle yaparsak, bunu 1 yaparsak 1 yaparsak 4 üzeri 0 yaparız. Logaritma burası da 1 yapar o zaman. Ya 3 ya 1.
Öyle yani. Ln. Ln neler? Logaritma e tabanında ln diyorduk. Tabii hiçbir şey anlatmadan başladığı için gereksiz. Neyse. Logaritma e tabanında x çarpı y yapacağız. Eşittir 5 demiş. 2 logaritma e tabanında x artı 3 logaritma e tabanında y yazdık. Ya da bunu tekrar atalım. Hani çarpıp bölebilmek için. X kare y küp yaptık. Şurayı silelim. Şimdi logaritma e tabanında x kare çarpı y küp eşittir 12 diyeceğiz. E üzeri 12 eşittir x kare çarpı y küp. E üzeri 5 eşittir x çarpı y. Şimdi buradan şöyle yapsak x kare çarpı y kare e üzeri 10 yapar. X kare çarpı y küp de e üzeri 12 yaparsa bunları bölersek y eşittir e üzeri 12 gelecek. Y üzeri 12 bölü 10 gelecek. Yani e kare gelecek. Y eşittir e'nin karesiymiş. X de e'nin küpü gelir o zaman. Bunu bulabilirsiniz. Yani soru çözüm, konu anlatım niyetiyle başlayıp soru çözüm olarak biten video gibi oldu. Bunu başlığa ekleyeyim, güzel olabilir. Şimdi logaritma b tabanında c eşittir 3, logaritma b tabanında a eşittir 1 bölü 2 olduğuna göre logaritma denkleminin çözüm kümesi nedir? Evet, burada da şöyle yapacağız. B küp eşittir c yazacağım. Buradaki eşitlikle logaritmayı üstel fonksiyon gibi yazacağım. Yani daha rahat edeceğimizi düşünüyorum. B küp eşittir c, kök b eşittir a yapacağız. Şuradan ne çıktı? Kök b eşittir a ise b eşittir a kare geldi buradan. Burası b'ymiş o zaman. B bölü b çarpı burayı b eşittir a kare ise şurası da a üzeri 6 eşittir c yapar. Burası da a yaptı o zaman. Şurayı a üzeri 6 olarak yapınca şunlar gitti ya. Şunlar geldi. 1 bölü a geldi. Yani içil 1 bölü a'ymış. Logaritma a tabanında 1 bölü a ise bunun cevabı eksi 1'dir. Şimdi eksi 1 eşittir logaritma 3 tabanında x. 1 bölü 3 eşittir x. X eşittir 1 bölü 3 dedik. Soruyu çözdük. Şurada üslü halinde yazıp yapacaksınız yani. Sonra x eksi 2'nin, ama önce şunları yazalım. X eksi 2 büyüktür 0. Eşit değildir 1. 6x eksi 17 büyüktür 0.
Hani tanımsızlık oluşturan bir şey varsa siz düzeltirsiniz zaten ben hata yaptıysam. Eşittir 6x eksi 17 x kare eksi 4x artı 4 eşittir 6x eksi 17 x kare eksi 10x artı 21 eşittir 0 x eksi 7 x eksi 3 x eşittir 3 ve x eşittir 7. Ama bizim başta tanımımıza göre x büyüktür 17 bölü 6 olacak. Bir uyumsuzluk var mı? 3 verince bundan büyük oluyor. Tamam, bu da uygun. Bir an 3 sağlamayacak sandım. X büyüktür 2 olacak. O da var. Tamam. 7,3 yani böyle. Görüşürüz.